Web Öğretim kanalından hepinize merhabalar. Bugün sizlere PTT'ye gitmeden e-devlet şifresini nasıl alabilirsiniz ve daha önce aldığınız e-devlet şifresini unuttuysanız bunu nasıl yenileyebilirsiniz, bunları anlatacağım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Şifreyi değiştirebilmeniz için ilk olarak bilgisayar üzerinden veya telefondan E-Devlet'e giriş yapmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi ben uygulamayı daha öncesinde yüklemiştim. Şu anda uygulamaya giriyorum. Ve ilk boşluğa TC kimlik numaramı yazıyorum. Daha sonrasında şifremi unuttuğum için şifremi unuttum diyorum. Ve buradan devama tıklıyorum. Gördüğünüz gibi burada birkaç soru yöneltmiş size. Bunlara doğru bir şekilde cevap verebilmeniz gerekiyor. Şimdi ben buraları dolduracağım. Şu anda ben buradaki bilgilerimi doldurdum ve buradan sonra devam dememiz gerekiyor. Şimdi bizi daha detaylı soruların bulunduğu başka bir sayfaya yönlendiriyor. Evet, şimdi bunları dolduracağım. Görmüş olduğunuz gibi buradaki bilgilerimi de doldurdum ve tekrardan devama tıklıyorum. Şimdi bize E-Devlet'te bizim daha önceden kayıt ettiğimiz bir telefon numarasını buraya yazmamız gerekiyor. Burasına daha önceden kayıtlı değilse telefon numaranız nasıl yine değiştirebileceğinizi bir sonraki aşamada anlatacağım. Bir kez daha devam diyoruz. Ve şimdi telefon numaramıza doğrulama kodu gelecek. Devam diyoruz. İşte şimdi yeni e-devlet şifresini iki defa yazdıktan sonra şifremiz değiştirilecektir arkadaşlar. Şimdiki anlatacağım yöntemle ise PTT'ye gitmeden evinizden e-devlet şifresine sahip olabileceksiniz. Bunun yanı sıra öncesinde siz şifrenizi unuttuysanız ve sistemde sizin telefon numaranız kayıtlı değilse yine bu yöntemi kullanarak şifrenizi yenileyebileceksiniz. Yalnız bunu yapabilmek için şöyle bir şey olması gerekiyor. Mobil imza ile giriş yap dedikten sonra bakın siz operatörünüzü arayacaksınız, müşteri hizmetlerini, ve buradan mobil imzayı aktifleştirmeniz gerekiyor. Daha sonrasında bunu yaptıktan sonra TC kimlik numaranızı, telefon numaranızı girdikten sonra buradan operatörünü seçeceksiniz ve devam et diyeceksiniz.
Sonrasında ise imzala diyeceksiniz ve bitireceksiniz arkadaşlar. Bu şekilde e-devlet şifrenizi değiştirebilirsiniz ya da sıfırdan e-devlet şifresine sahip olabilirsiniz. Videomuz buraya kadar, izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.